Trafik sigortasında prim tutarları yeniden şekilleniyor. iki bin yirmi altı Ocak ayında trafik sigortasının primi yüzde sıfır virgül altmış altı artacak ki buna göre İstanbul'da otomobilin en yüksek trafik primi çok hasarlı sürücü için elli dört bin beş yüz kırk yedi liraya çıkacak. Peki hasarsız sürücülerin acaba primleri ne olacak? Ayrıntıları öğrenelim. Esma Murat bizi bekliyor.
Sultan Arınır, trafik sigortasında prim tutarları yeniden düzenleniyor. bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren geçerli olacak. Peki düzenleme neleri kapsıyor? Nasıl bir değişiklik var? Rakamlar ne olacak? Konuğumuzdan dinleyeceğiz. Yanımızda Sosyal Güvenlik Müşaviri Murat Bal var. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Esma Hanım.
Efendim rakamlar ne olacak yeni yılla birlikte?
Evet, iki bin yirmi altı yılında yeni bir sistemle devam edeceğiz biliyorsunuz ki bir rating sistemi var. sıfır ile sekiz arasında her bir sürücü e, kaza raporuna göre, kaza geçmişine göre e, sınıflanacak. Bunu hani nasıl anlatalım? Bankalardaki kredi notu gibi de düşünebilirsiniz. E, sıfır en yüksek, sekiz en düşük olacak primde. Yani bu tersine olarak düşünün. E, çok hasarlı sürücümüz elli dört bin iki yüz on yedi lira ödeyecek İstanbul'da. Küçük şehirlerde kırk sekiz bin beş yüz yetmiş sekiz lira, az hasarlı sürücümüz de yedi bin beş yüz otuz lira İstanbul için, altı bin yedi yüz kırk dokuz lira da diğer şehirler için bir ödeme yapacak. E, toplam otuz üç milyon insanı ilgilendiriyor bu Esma Hanım. Yani çok e, ciddi bir rakam, otuz üç milyon kişiyi ilgilendiriyor. E, en yüksek prim İstanbul'da bir yolcu otobüsü düşünün ve sıfır E, hasarsızlıkta, yani en yüksek prime tabi olan e, bir yolcu otobüsü yaklaşık iki yüz doksan sekiz bin iki yüz kırk dört T L ödeyecek yıllık. Peki iki bin yirmi altı yılında e, ne kadar artacak e, diye tabii ki en önemli sorulardan biri de bu. sıfır nokta altmış altı yüzde artacak iki bin yirmi altı yılında. Neden bu kadar düşük diye sorabilirsiniz. Çünkü her ay artıyor zaten. Her ay zaten bu zamlanıyor. iki bin yirmi altı yılında da bu artışla birlikte İstanbul'daki en yüksek prim elli dört bin beş yüz kırk yedi liraya, en düşük prim yedi bin dokuz yüz yetmiş dokuza, küçük şehirlerde de kırk sekiz bin sekiz yüz doksan sekiz lira en yüksek, altı bin yedi yüz elli üç lirada en düşük prim gerçekleşecek. Sistem bu şekilde ilerleyecek.
Efendim hasar kaydı fazla olanlar bir nevi yandı diyebilir miyiz?
Tabii hasar kaydı fazla olanlar daha fazla prim ödeyecek diyebiliriz. Ha, bir şeyin de açıklamasını yapalım. Mesela siz sıfır E, ehliyet aldınız. Daha yenisiniz. E size ne olacak? En yüksek misiniz, en düşük müsünüz? Ortadan başlıyorsunuz. dört numaradan başlıyorsunuz. Yani bu sıfır ile sekiz arasının dördünden başlıyorsunuz. E, bunun da bilgisini verelim.
Peki hocam, en az hasarlı sürücü yedi bin beş yüz otuz T L ödüyordu. Peki bu yıl düzenleme nasıldı? Farklılıklar neler? Onları da dinlesek sizden.
Evet, e, en has, hasarlı sürücü yedi bin beş yüz otuz T L ödüyorken yedi bin dokuz yüz yetmiş dokuz liraya çıkacak. sıfır altmış altı artışla artık en az hasarlı sürücümüz de sekiz bin liraya yaklaşmış olacak.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ağzınıza sağlık. Yayın konuğumuz Sosyal Güvenlik Müşaviri Murat Baldı. Kendisiyle birlikte yeni düzenlemeyi, trafik sigortalarındaki prim düzenlemesini konuştuk diyelim bu noktadan. Söz tekrar size bırakalım.